Merhaba arkadaşlar, ben Yücel Solak. Geçen dersimizde kullanıcı girişi kodlarını yapmıştık. Bu dersimizde de beni hatırla seçeneği işaretlendiğinde tekrar bizden şifre istememesi için gerekli kodları yazacağız. Şimdi e, görüntü kısmına bir gelelim. Burada beni hatırla yazan bir checkbox yerleştirmiştik. İsmi C C K hatırla idi. Şimdi kod kısmıma geliyorum. <clears throat> Kullanıcı girişi yaptığım şu kısımda response redirect kodlarının bir üstüne. Altına yazarsam kodlarım çalışmayacaktır. Buna dikkat etmeniz lazım. Bir üstüne if ile kodumu yazmaya başlıyorum. Eğer C H C K hatırla nokta checked'sa, işaretlendiyse cookie'lerimi oluşturmaya başlayacağım. Burada cookie'leri oluşturacağım. Daha sonra sayfa girildiğinde cookie'lerin dolu olup olmadığını kontrol edeceğim. Tabi burada cookie'leri yazabilmek ve silebilmek için eklemem gereken bir satır var. Using System Security satırını ekliyorum. Şimdi cookie'lerimi eklemeye başlayacağım. H T T P cookie diyorum. Çerez ismini vereyim. Hatırlıyorsanız nereye gidiyorum forumda İsmail arkadaşımız bu şekilde bunu göstermişti. New H T T P cookie Cerezim ismini vereyim buna. Evet, açık yanına da bir açıklama satırı yazalım. Cerezim isimli bir cookie oluşturuldu. Evet, şimdi bir alt satırda cookie'ye değer atamaya başlayacağım. Cerez nokta values nokta add diyorum. Parantez açıp kapattım. Tırnaklar içerisinde neyi ekleyeceğimi belirteyim. Önce kullanıcı I D'ye ekleyeceğim. Virgül nereden alacağım? D L giriş kullanıcı I D'den alacağım. İlk değerimi eklemiş oldum cookie'ye. Kopyalıyorum. Bir alta yapıştırıyorum. Bu defa ad soyadla alakalı bilgiyi de ekleyeyim. Şimdi bunun faydası bize ne olacak arkadaşlar? Kullanıcının bilgisayarında çerez ismini verdiğimiz bir nesne oluşturacağız. Cookie nesnesi. Ve böylece her giriş yaptığında, bizim belirlediğimiz süre boyunca her giriş yaptığında o kişinin bilgisayarından çerezi okuyacağız ve onun üzerinden bilgilerini aktararak işlem yapacağız. Ama mesela kullanıcı Internet Explorer özelliklerinden çerezlerini silmiş olsa bu özellik devam etmeyecek. Şimdi süresini belirtelim. Cerez nokta expires eşittir datetime nokta now nokta add day istiyorum. Ve buraya günümü belirtiyorum. Ne kadar olsun? otuz gün olsun mesela. otuz gün boyunca kullanıcı şifre ve kullanıcı adı girmeden sayfama giriş yapabilecek. Kendisi eğer çıkış işlemi yapmazsa. Ve şimdi en altta da, da bunların açıklamalarını da yazalım şuraya. Cookie'ye değer atadık.
Cookie otuz gün kullanılabilir. Evet, bir alta geliyor. Response cookies add diyorum ve çerezimi ekliyorum. Çerez. Cookie eklendi. Evet, şu an kullanıcının bilgisayarına cookie'mizi yüklemiş olduk. Şimdi e, sayfayı açtığında en baş kısımda cookie'yi kontrol etmesi lazım. If diyorum, eğer request nokta cookies eşit değil null'sa, yani eğer kullanıcının bilgisayarında cookie'yi bulursak ne işlemler yapacağız? Şimdi ona bir bakalım. Bir cookie'nin ismini belirtmemiz lazım burada. Hangi cookie'yi bulacak? Cerezim ismini verdiğimiz cookie'yi bulursa diyeceğiz. Şimdi burada cookie'mizi yakalayalım. H T T P cookie cerez, hatta yakalanan çerez diyelim ismi, eşittir request nokta cookies cerezim. Çerezimizi yakalıyoruz yazalım buraya. Cookie'mizi cookie'yi yakalıyoruz. Bir alt satıra indim. Şimdi session'larımıza değerlerimizi alacağız buradan. Session kullanıcı I D eşittir yakalanan çerez nokta values kullanıcı I D diyorum. Ad soyadı da alalım yine aynı şekilde. Kopyalayıp bir alta yapıştırdım. Evet, şu an bu durumda arkadaşlar kullanıcımız her giriş yaptığında otomatik olarak e, okuyacaktır bizim çerezimiz ve böylece kullanıcımız şifre girişi yapmak zorunda kalmayacak. E, tabi buradan sonra bir de işin şey boyutu var. Bizi unutmasını istiyoruz mesela. Çıkış yapmak istiyoruz. Güvenli çıkış dedikleri ya da beni unut dedikleri kısmı yapmamız lazım. Bunun için de gene master page kısmına geliyorum. Şu alıştırdığı yaptığımız e, kullanıcı girişten sonra oluşan kısım vardı hatırlıyorsanız. Buraya bir tane link buton ekliyorum. Güvenli çıkış yazayım ismine. Bu şekilde çıkış yapsın kullanıcımız. İsmine de L B Cikis diyelim. Ve şimdi bunun üzerine çift tıklıyorum. Çıkış kodlarımı yazacağım. Önce çerezin var olup olmadığını kontrol etmemiz lazım arkadaşlar. If request cookies cerezim eşit değil null ise işlemlerimi bu durumda yapacağım.
Response cookie istiyorum. İsmini belirtiyorum burada. Cerezim nokta expires diyorum. Eşittir datetime nokta now nokta add days diyorum ve buraya eksi bir yazıyorum. Böyle olunca arkadaşlar daha evvelden otuz gün olarak eklemiş olduğumuz çerezi eksi bir yaparak kullanıcının sisteminden silmiş oluyoruz. Ve kullanıcıya çıkış yaptıralım. Form, evet, yazamamamızın sebebi yukarıda şeyi yanlış ekledik, security'yi. System nokta web nokta security dememiz lazımdı. Eksik eklediğimiz için kullanamadık çıkışımızı. Form Authentication seçiyorum. Nokta sign out diyorum. Bağlantıyı kapatmış oldum bu şekilde, form bağlantımı. Session nokta abandon diyorum. Çıkışımı yapıyorum. Ve en sonunda sayfamı response redirect ile ana sayfaya yönlendireyim. Default nokta A S P X. Şimdi tabii e, işin bir de şu yanı var. Biz e, çıkış için bir buton yerleştirdik. Güvenli çıkış. Şimdi normalde kullanıcımız giriş yaptığında şu panel görünüyordu. E, güvenli çıkış kodlarımız bulunuyor. Eğer ki iki ihtimal vardır. Kullanıcı sadece beni hatırla işaretini, seçeneğini işaretlediğinde çıksın, sadece beni unut amaçlı kullanılsın diyorsanız bunu gizleyebilirsiniz. Nerede gizlersiniz? Şurada e, eğer çerezim null değilse kısmında gösterirsiniz. Nullsa gizli olsun dersiniz. Ama onun haricinde ben şey diyorum, mesela sayfaya her giriş yapan kullanıcı dilediğinde güvenli çıkışta çıkabilsin. İsterse de sayfayı kapatsın. Güvenli çıkışta çıktığında aynı anda cookie'lerini de sıfırlamış olsun diyorum. O zaman böyle bir şeye gerek yok. Gizlememe gerek yok. Her halükarda açık kalabilir. Yalnız e, font color'la rengini yani açalım biraz. Şu şekilde olsun rengi. Altı çizili. E, kalınlaştırabiliriz gerekirse. Yukarıdakiyle aynı görüntüye ulaşması için. Biraz büyüdü. Bakalım hemen Arial yapalım. Ve yazı tipini on biri, hatta daha da ufak olsun. Şöyle dokuz punto desek. Evet, ufak görünmesi daha iyi. Boşuna göze hitap etmesin, orada ilgi çekmesin. Bir de bunun haricinde arkadaşlar e, sayfanın en başına gelip üç satırlık bir kod dizisi yerleştireceğim. Diğer sayfadan ben bunu kopyalayıp buraya yapıştırdım. Siz de aynı şeyi yapabilirsiniz. Çünkü çok sık kullanacağınız bir şey değil ve özelliklerini de ayrıntılı bilmenize bile pek gerek yok. Bu kod dizisinin e, amacı, internet sayfalarında da araştırabilirsiniz. Çok fazla açıklama dahi yok bununla alakalı. Bir, bir bakıma bir güvenlikle alakalı bir şey.
E, sayfadan giriş yapıldıktan sonra kullanıcı bir evvelki sayfaya gelirse genelde ekranda hani mesela kullanıcı girişi yapıldığında veriler görünür. Bir önceki sayfaya gelindiğinde verilerin görünmemesini sağlayan bir kod dizisi. Yani örneğin siz bir internet kafedesiniz, giriş yaptınız, içerideki sayfadayken bıraktınız. Kullanıcı geri tuşuna, orada oturan birisi geri tuşuna bastı. E, verileri tekrar görebildi gibi veya daha farklı güvenlik işlemleri için kullanılan bir satır dizisi. Bunu da gene aklınızda bulunmuş olsun. O amaçla yazabilirsiniz. Şimdi bir deneyelim bakalım. Çalıştırıyorum sayfamı. E-mail kısmına a a et hotmail yazmıştık hatırlıyorsanız. Şifremizi giriyorum. Beni hatırlayı işaretleyip giriş yaptım. Girişimi yaptı. Kapattım. Tekrar açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi giriş kısmı gelmedi. Güvenli çıkış diyorum. Çıktı. Tekrar bir açayım. Bakın gördüğünüz gibi çıkmış halde. Bir de bu defa beni hatırlayı işaretlemeden girişimizi yapalım. Şimdi güvenli çıkış demeden kapattım. View in browser dedim. Bakın gördüğünüz gibi beni hatırlayı işaretlemediğimden dolayı bu defa otomatik olarak beni giriş yapmamış oldu. Cookie'ler bilgisayarımda kayıtlı olmadığından dolayı. Evet, şu an bu kodları yazdığımızda artık beni hatırla bölümümüzde çalışmış oldu. Ee, şimdi şifremi unuttum bölümünü bir dahaki derste yapmak istiyorum. Çünkü dersler ayrı ayrı olsun ki dilediğinizde mesela şifremi unuttuğumu izlemek için bu dersin yarısına gelip oradan devam etmek zorunda kalmayasınız. Çünkü ayrı ayrı bilgiler. Onu bir dahaki dersimizde çekeceğim. Diğer derste görüşmek üzere arkadaşlar.